Bugün Selen'in tarifiyle kahve yapıyorsunuz. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün benim tarifimle kahve yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar ben şişeyle yapıyorum. İlk önce kahvemizi çıkartalım. Hemen bu dolapta. Alalım. <coughs> Kahvemi aslında Türk kahvesiyle yapmıyorum. <coughs> Nescafe ile yapıyorum. Ama Nescafe evde olmadığı için maalesef Türk kahvesiyle yapacağım. Ama yine de güzel oluyor. Deneyebilirsiniz yani. İstediğiniz kahveye koyabilirsiniz bunu da. Ben Türk kahvesi. Şimdi açalım bunun içini. Zaten şurada da yazacağım. Nasıl göstereyim? Şurada. <coughs> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Dikkatli dökelim. Ama ben bununla dökebilir miyim ki? Yok. Tezgaha batırmış olurum. Bir dakika. O yüzden gidip kaşık alalım. Biraz fazla koyalım. Yani kaç kaşık? Bu birinci kaşık. Bu ikinci kaşık. Bu üç. <coughs> Ne güzel kalıp oldu. Dört. Bakalım. Bir de 1,5. Yani kaşık yani şöyle. Bunu da böyle atalım. Tamam arkadaşlar, kaç? 4. 4,5 kaşık atın. Yanlış değilse 4,5. <coughs> Ay atmayayım, ben bunu şimdi kullanırım. Sema arıyor da ne soracak acaba? Ama şu an açamam. Çünkü sizinle kahve yapıyorum. <coughs> Burada. Şimdi şeker atacağım. Şeker.
Şöyle. Bu kaşık öldü. Öldü. O yüzden bu kaşıkla atacağım. Çünkü arkadaşlar biz çayı <clears throat> şeker yani şekere <coughs> konuşamıyorum. Biz şekeri çaya attığımız için sadece ben hariç onu kullanıyoruz. Ben de hiç bu kaşıkla kullanmadım çünkü öldüğü için. Nasıl kullanabilirim acaba? Yeter bu kadar. Arkadaşlar niye böyle atıyorum? Bununla kapatacak. Rezil olduk millete. <laughs> Kapat şunu. <laughs> Niye onunla derseniz de şu yüzden onunla arkadaşlar. Ay ne diyordum? Ha, niye fazla atarsınız derseniz şu yüzden, nasıl desem, işte kahve biraz ağır geldiği için. Şimdi buna bakın nasıl göstersem. O şuna şu kadar falan su eklememiz lazım. Hemen ekleyelim. <coughs> Şu an beni görebiliyorsunuz değil mi? Biraz fazla ekledik biz. Ama olsun. Öbüründen arıyor şimdi de Allah'ım. Tamam böyle. Şimdi çalkalayacağız. Balkon var da burada. Hazır mısınız? Şimdi hızlıyı alıyorum. Karıştırdık. Bayağı. Siz görmediniz. Hızlıda izlediğiniz için bayağı karıştırdım. Şimdi ne alalım? Hangi bardağı alalım? <coughs> Aa, benim bardağımdan bitmiş mi? O zaman şunu alalım. Hop. Aa, bu da çok büyük oldu. Neyse. Şunu almam çok büyük oldu. Hadi bakalım. Arkadaşlar siz normal süt koyabilirsiniz ama ben normal değil de Alpro'nun bademli sütünden içiyorum diyeceğim. Alpro'nun sütünden içiyorum böyle. Daha iyi oluyor. Bu hangi sütü? <coughs> Smoothwood. Smoothwood sütünden alıyorum. Ben buna bademli dediğim için size normalini söyleyeyim. Siz bunun içine buz atabilirsiniz. Buzlu yapıyorum ben aslında ama ben hasta olduğum için buz koymuyorum. Şimdi bunu ekleyelim. <coughs> Bu arada reklam değildir.
Tamam, ekledik. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Tamam. Şimdi buradan bir tane pipet alalım. Hazır. Şimdi deneyelim. Çok güzel oldu. Evde yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.